Evet, Gaziantep Futbol Kulübü evinde Fenerbahçe'yi ağırlayacak. Sarı lacivertliler için oldukça kritik bir mücadele. E, Zira puan farkını azaltmak istiyor. Derbi öncesi moral bulmak istiyor. Ee, ve o kırılma anını yaşadıktan hemen sonra bir seri başlatmak isteyecek Sarı lacivertliler. Ne kadar başarılı olur? Öncesinde e, takımdan son gelişmeler neler? Bunların hepsini konuşacağız. Beklentiniz nedir Mehmet Emin?
Şimdi öncelikle şunu belirteyim. Ee, iki hafta önceydi. İki hafta önce Başakşehir, Alanya, Beşiktaş, Konya, Hatay, Galatasaray, Fenerbahçe. Hepsi puan kaybetti. Sadece Trabzon kazandı. Şimdi
Trabzon kaybetti.
şimdi sadece Trabzonspor kaybetti. Trabzonspor'un altındaki takımlardan
Konya kazandı.
herkes kazandı.
Hatay, Başakşehir, Alanya.
Konya, Hatay, Başakşehir, Alanya, Beşiktaş, Adana Demir. dokuz takımdan Trabzonspor hariç altısı kazandı. iki tanesinin maçı var.
Hı hı.
Fenerbahçe ve Galatasaray. İkisinin de kazanması gerekiyor. Sadece liderle aradaki puan farkını azaltmak için değil.
Şöyle yapalım mı? Bir puan durumunu ekrana getirelim.
Tabii.
Puan durumundan bahsetmişken yönetmenimiz Güven'den rica edelim. Trabzonspor e, mağlubiyetin ardından otuz dokuz puanda, e, Konyaspor otuz puanda, Hatayspor yirmi dokuz puanda ki e, her iki takım da kazandı. Başakşehir Futbol Kulübü de kazandı Kasımpaşa karşısında. yirmi sekiz puanda dördüncü sırada. Fenerbahçe bugün oynayacak Gaziantep Futbol Kulübü ile Alanyaspor üç puanın ardından yirmi yedi yaptı puanını. Beşiktaş üç puanla birlikte yirmi dört oldu. Galatasaray yirmi üç oldu. Fenerbahçe bugün kazandığı takdirde puan farkını dokuza indirecek.
Şöyle. Fenerbahçe Trabzonspor deplasmanında kaybettikten sonra tepetaklak aşağıya gitmişti.
Hı hı.
Ee, geçen hafta e, Konyaspor'un maçı eksikken ikinciliği bile gördü. Toparlanma süreci diyebileceğimiz rakiplerinde kaybetmesi de ikinciliği bile gördü.
Evet.
Ve sonra averajı üçüncü sırada kaldı. Şu anda Fenerbahçe bugün kazanırsa sadece liderle arasındaki puan farkını kapatmış olmayacak, azaltmış olmayacak. Aynı zamanda üst grupla yarışı da yarışta sürdürmüş olacak.
Eşitlenmiş.
Bakın Başakşehir ilk kez Fenerbahçe'nin üstüne çıktı. Haftaya üçüncü sırada başlamıştı Fenerbahçe. Şu anda maç eksiğiyle beşinci sırada. Burada puan kaybederseniz eğer, bakın maç kaybederseniz evet, puan kaybederseniz iyi ihtimalle kaçıncı kalıyorsunuz? Beşinci sırada kalıyorsunuz. Üçüncü girmişsiniz. Averajla üçüncü girmişsiniz.
Bugün burada burada puan kaybederseniz konuşulacak başka bir şey daha var. Erol Bulut, Emre Belözoğlu. Erol Bulut'a puan kaybediyorsunuz, sizi aşağı atıyor. Emre Belözoğlu eski son iki hocanızın, iki teknik adamınızın size şu anda yaptıkları çıkacak ortaya.
Emre Belözoğlu.
Bu sefer o konuşulacak. Nasıl Thiam'ı konuştuysak Fenerbahçe'den giden golcülerin takır takır gol attığını, böyle bir şey de konuşulacak o zaman yani.
Evet. Evet. Yani şu an Fenerbahçe'nin odak noktası Trabzonspor'la liderle diyelim, liderle olan puan farkını azaltmaktan daha önemlisi bence Konya'yla, Hatay'la, Başakşehir'le ve ensesindeki Alanya'yla o kadar yerden yere vurduğumuz bir Beşiktaş var, değil mi?
Yarışın içerisinde.
yirmi dört puan oldu.
Evet.
Sen bu haftayı puansız kaybedersen Beşiktaş'la arandaki puan farkı üç. Galatasaray'ın maçı eksik, Galatasaray geliyor yirmi altı yapar kazanırsa.
İşte burada hep hata yapıyoruz. Bak biz Beşiktaş mesela Fenerbahçe'de de mesela Sayın Başkan da açıklama yaparken liderle değil hep ikinciyle aradaki puan farkı ya da işte Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş üzerinden değil. Hep bunu otuz dokuz puan üzerinden niye yapmıyoruz da mesela hep böyle yapıyor. Beşiktaş'la arasında işte kaybederse üç puan kalıyor. Çok yanlış.
Hayır hayır bak şunu söylüyorum, hayır.
Ya ama onunla kendini avutuyoruz yani. Bak böyle bir şey var. Bu
Şunu söylüyorum bak, benim kabullenmediğim şey şu. Sürekli bütün takımlar aynı şeyi yapıyor. Bütün takımlar derken üç büyüklerden başlıyorum. Liderle aramızdaki puan farkı ya arkadaş sen ikinci sırada olursun. Bak bunu Konya söyleyebilir mesela. Şu anda Konya, Konya der ki dokuz puan var aramda liderle.
Evet.
İkinci sırada. Ya Adana Demir diyor ki on altı puan var. Ya Adana Demir on altı puan var da arada yedi tane daha takım var kardeşim. Sanki on altı puanı kapattığında sen liderle aradaki bütün takımlarda yok olmuş olacak. Öyle bir şey yok. Ve büyüklerin bir de kendi içinde şöyle bir durum var tabii. Teselli, züğürt tesellisi bunun Türkçesi. İşte kötüyüz ama Beşiktaş'a bak. Şimdi Beşiktaş'ta diyor ki bu maç eksiği olan Galatasaray. E bak berbat durumdayız ama bak Galatasaray'ın bir puan üstüne çıktı.
Ya da şunu niye söylemiyoruz? onuncu Karagümrük'le aramızda bir puan var ya da iki puan var.
E öyle olur mu?
Hep işte ikinciyi söylüyor.
Öyle, öyle, öyle olur mu canım?
onuncuyu söylemiyorsun mesela yani. Karagümrük haftalardı mesela geçen hafta da kaybetti. O kayıplara rağmen şu anda Galatasaray arasında puan
Ki hocasıyla da yine.
Ya ayrıldı.
yollarına ayrıldı. Yani Fenerbahçe'ye bakıyorsun arada üç puan var.
Bu arada e, biz hep Trabzonspor'un hemen arkasından Konyaspor'u, Hatayspor'u, Medipol Başakşehir'i e, oynadıkları oyunla değerlendiriyoruz ama aynı zamanda hocalarını da İlhan Palut'u, Ömer Erdoğan'ı, Emre Belözoğlu'nu e, tebrik etmek lazım. E, genç hocalarımız, e, Türk futbolunun genç hocaları ama sağlam adımlarla takımlarını yukarıya doğru taşıyorlar.
Şöyle e, hem Palut hem Erdoğan daha avantajlar Emre'ye göre. Daha uzun süredir çalışıyorlar.
Evet.
Ama Emre'nin de şöyle bir avantajı var. Elindeki malzeme ve kulüp. Yani mesela İlhan Hoca ile Konya arasında özel bir bağ oluşuyordur. Olacaktır. Belki iki sene sonra, üç sene sonra. Ömer Hoca ile Hatay için aynı şeyi söylüyoruz. Ama Emre zaten yuvam dediği bir yere geri döndü. Ve kapılar ardına kadar açıktı. Onu bekleyenler vardı. Oradayken de, futbolcuyken de zaten teknik direktörlük hedefleri olan bir e, zihniyetle çalışmalarını yapıyordu. Ve elindeki malzeme, elindeki malzeme bu başarıyı e, yakalayabilecek ve bu başarıyı sürdürebilecek bir malzeme.
Bunların
Evet, belki Emre daha tecrübesiz İlhan Hoca'ya, Ömer Hoca'ya göre ama e, imkanlar daha zengin.
Burada en çok tebriği İlhan Palut Hoca hak ediyor. Çok alttan geldi çünkü yani. Ömer Erdoğan baktığımız zaman Süper Lig tecrübesiyle başladı. Emre Belözoğlu'nun zaten yurt dışı tecrübesi, buradaki çalıştığı hocalar, bunları ayrı ayrı e, baktığımız zaman kategorilerde var. Ama İlhan Palut'un alt liglerden başlayıp şu anda Süper Lig'de liderin hemen arkasında olması, kısıtlı imkanlar olması ayrı bir tebriği hak ediyor. Bir de senin az önce söylediğin bu hocalar
Bu arada oyna, oynadığı futbol.
Tabii.
Yani şey oynatmıyor. Mesela bir gol atayım ondan sonra on bir kişi kapanayım. Seyredenlerin midesi bulansın, içi kararsın, öyle bir şey yok. Gümbür gümbür oynayan bir Konya var. Futbol oynuyorlar yani.
Konyaspor camiasını
Bir de şu var, e, sakın yanlış anlaşılmasın. Ben sadece e, isimler üzerinden örnek vermek istiyorum. Yoksa Konyaspor'la e, hocanın İlhan Palut'un ya da Hatayspor'la Ömer Erdoğan'ın ilişkisi çok başka. Ama mesela bir takımda, büyük takımda e, kötü gidişat varsa, teknik direktör değişikliği ihtimali varsa akıllara hemen mesela Farioli geliyor. Ama bir teknik adam daha yukarılarda oynattığı oyununa keyif veren bir yerli teknik adam konuşulmuyor mesela.
Ya işte biraz önce onu anlatmaya çalıştım ya ben.
Evet.
Hani bir şey, bir, bir hatayı düzeltmen için önce bir geri adım atacaksın, bakacaksın böyle. Hani geniş açıdan, dışarıdan bakmak derler ya. Önce hatayı anlayacaksın. Hatayı anlarsan düzeltme ihtimalin var. Biz hata yaptığımızın farkında değiliz ki zaten. İlhan Palut buradaydı. Ya, ya biz mesela golcü ararken de öyle aramıyor muyuz işte?
Evet evet maalesef.
Yani işte yayına başlarken Thiam örneği vermedik mi biz?
Hı hı.
Thiam diye bir adam var. Olmadı gitsin. E olmadı gitsin dediğin adam leblebi gibi gol atıyor. Dün attığı goller de dün attığı goller de öyle herhangi bir gol değil.
Sen de niye atamıyor?
özellikle ilk gol hava topunda aradan sıyrılıp
Son derece güzel goller attı. Yani sen adamı alıyorsun, yapmış olduğu işi yapması için alıyorsun ama ona başka bir görev veriyorsun. Sonra diyorsun ki bu işi niye yapmadın? Niye yapamıyorsun?
Thiam Fenerbahçe'ye gelirken gol kralı olarak gelmedi abi.
Ve ve yok o on iki, on iki golü vardı.
Ligin iki, gol, iki gol kralından bir tanesiydi.
Kasımpaşa'da on iki golü vardı. Şimdi sürekli olarak biz dünya yıldızlarının peşinde koşuyoruz ama onlara verdiğimiz paranın karşılığını alamıyoruz. üç kuruş verdiğimiz adamlar bize yol kat ettiriyor. Fakat yol ayrımına geldiğimizde biz ilk önce yine onları eliyoruz.